Geçtiğimiz günlerde Erzurum İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Dünya Kadın Çiftçiler Günü etkinliğiyle Erzurum'daki kadınlarla bir araya geldi. Ancak sosyal medyada paylaşılan fotoğraflar gündeme bomba gibi oturdu. Yöresel kıyafetleriyle etkinliğe katılan Erzurumlu kadınlar kötü niyetlilerin, ayrımcıların hedefi oldu. Öyle ki bazı sosyal medya kullanıcıları işi hakarete kadar götürdü. Çuvalların içinde kadın olduğuna emin misiniz? Sinema çekimi falan deyin, bu rezillik ne? İlk gördüğümde köle pazarı sandım. Kadın çiftçi derken bu çuvalların içinde kadın olduğuna emin misiniz? Bu çirkin yorumlar yöresel kıyafet olan ehram giyen Erzurumlu kadınlara yapıldı. Üstelik bunları yazanların birçoğu da kadındı.
Erzurum İl Tarım Orman Müdürlüğü Dünya Kadın Çiftçiler Günü dolayısıyla Erzurumlu kadınlarla bir araya geldi. Ancak sosyal medyada paylaşılan fotoğraf gündem oldu. Ehram giyen Erzurumlu kadınlara insanlık dışı yorumlar geldi.
Sosyal medya Erzurumlu kadınların ehramıyla çalkalandı. Ne çuvala benzetilmedikleri kaldı ne de öcü olmadıkları. Eleştiri botuna atlayıp direkt harekete geçildi. Üstelik bu yorumlar kadınlara, kadınlar tarafından yapıldı. Erzurumlularsa yapılan bu hadsiz, saygısız ve kendini bilmez yorumları kabul etmedi.
Bizim nene hatunlarımız, bizim babaannelerimiz, büyüklerimiz ihram giyerdiler. İlla ki zaman değiştikçe, kıyafetler değiştikçe kıyafetler değişti. Onlar bizim analarımızın ihramı, yani örtüsü, mantosu. Yani onda sıkıntı yok. Onu konuşan yanlış konuşmuş. Onlar bizim analarımız. Rahmetli olmuşlar. Kıyafetleri de odur.
Ehramın örtülüşü zaten öyle. Öyle örtülüyor. O bizim örf adetimiz. Güzel, seviyorum. Kendim de kullanıyorum. Yani onu demelerine hakları yok.
Bu yorumu yapanlara söylemek istediğiniz bir şey var mı peki?
Onu söyle yapmasınlar. Yani her kişinin kendine örf adeti var, güzel şeyleri var. Yani onu söylemeye hakları yok. Biz onlara karışmıyorsak onlar da bize karışmasınlar.
Yöresel bir kıyafet. Herkes giyebilir yani bunu.
Peki o öcü diyenler, burası Afganistan mı diyenler, şeriat mı geldi diyenler, bu tarz yorum yapanlara karşı söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani cahilce bir düşünce. Geri kalmışlık bence, onlarınki geri kalmış bir düşünce yani.
Erzurum'un yöresel kıyafeti zaten. Yani laf söylemeleri bence çok saçma.
Evet, siz Erzurumlu musunuz? Sizin ailenizde bu tarz giyinen insanlar var mı?
Şu anda bizim evde de bulunuyor. Benim ablam kullanıyor mesela. Dışarı falan çıktığı zaman kullanıyor. Çok saçma. Belki hani farklı bir kıyafet kullansaydı, açık saçık kullansaydı belki ona güzel yorum yaparlardı ama tabii bizim yöresel kıyafetimiz çok saçma bence.
Valla bacı hepsi yanlış. Hep yanlış. Doğrusu yok ki. Biz ancak doğru söylesek onlar bildiğini okur.
Kimi toplumun her kesimine saygı duyulması gerektiğine vurgu yaptı.
Doğru değil, doğru değil. Ben tasvip etmiyorum. Çünkü herkesin Giyimine karışmaya hakkı yok. İstediği gibi giyebilir, istediği... Açıklara bizim bir sözümüz yok. Kapalılara da söz konusu etmesin. Herkes kendine masa versin.
Kimi Erzurumluysa kadınlar bizim başımızın tacıdır, kimse onlara söz söyleyemez diyerek sosyal medyadaki yorumlara tepki gösterdi.
Kadınlarımız başımızın tacıdır. Her zaman için bizim Erzurum olarak bizim Nene Hatun dolayısıyla bizim çalışkanlık bir liderdir. Hiç kimse.